Bugün de eve geldim. Hiç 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 heyecanlı bir şey yok. Ay ne yapsam ki? Zaten herkes de gezmeye gitti. Uf. Bari kalkayım. Yürüyüş mü yapsam ki? En iyisi yürüyüş yapmak. Pembiş'in dünkü günü. Kızım, bir daha sakın yapma bunu, tamam mı? Tamam anne, ama ya anne, ama bana okulda bunu yapmayacaklardı. Kızım, sen yine de yapmayacaksın. Sonuçta kötü bir şey yaparsan sen de yaparsan sana da kızarlardı. Yani daha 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 da yapmaya devam edersen etseydin sana da kızacaklardı. Ama anne. Kızım. Arkadaşlar günün saati oynama da ya, yanlışlıkla kamerayı açık bırakmışım. Pardon. Oynayayım bari. <laughs> Oturayım şuraya. Evet, kumlar da çok güzel ama o günden, yani dünkü günden beri hiç havam yok. <laughs> Pembiş'in dünkü gününde arkadaşları onu alıp beline havaya atmıştı. Ve Pembiş yere düşünce bir kolunu kaybetmişti. Dün ve dünden beri kolu yok.
Bu kötü bir durum. Sizin başınıza da gelebilir. O yüzden her kişiye beni oynat dememelisiniz. Ama havaya atmamalı, oyuncak bebeklerle oynamalısınız. Üf, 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 hala bir üzüntüm geçmedi. Kolum kaybettiğimden beri. Üf, üf. Ve beni gören herkes diyor ki uzaylı, uzaylı, uzaylı da uzaylı, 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 uzaylı da uzaylı. Ve ben bunu bana demesine hiç hoşlanmıyorum. Eğer pembiş gibi bir durumu olan birisine öyle dersek onun kalbi daha da çok kırılır. Üf. İçimi çeke çeke bir hal oldum. Üf. Zaten bugün havada çok rüzgarlı. Evdeyken de bir şey yapamıyorum virüs yüzünden. Bahçemiz var ama yine de kinetik kumu, ay kinetik demişim. Bahçede de kumumuz var ama yani yine de benim canımı sıkılıyor. Ne yapsam, ne yapsam? Ayaklarım gömdü. Uf. Uf. Eğer onlar da olursa kollarında öyle bir şey olursa ben onlara hiçbir şey demeyeceğim. Oh. Üf ya, keşke ben hiç izin vermeseydim onlara. Şimdi böyle oldum. Al işte, al işte, al işte.
Bak kızım ağlayıp durma bak. Duru ablan da öyle dedim ya. <gasps> Ama anne bana hak ver. <laughs> Bana hak vermiyorsun, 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 vermiyorsun. Kızım bak, bak ileriye gittim bak, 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 bak. Bir kız da arkada bizi duyuyor. Üzülmeyecek misin? Arkadaşın neden böyle pembiş ağlıyor demez mi sana? Derim anne, ben böyle olsun hiç istemiyordum, hiç istemiyordum, hiç istemiyordum. Kızım bak üzülme. Bir şey olmaz, olmaz, olmaz. Bak kızım ağlaya ağlaya beni de üzüyorsun biliyor musun? Ama anne hak vermiyorsun ki sen bana. İstemiyorum kimseyi. İstemiyorum işte. İstemiyorum. Oyun evine kapanacağım. Kapıyı da kilitleyeceğim. Ama kızım. <sighs> En iyisi ben bir herkesi çağırayım, bir konuşalım. Belki Pembiş'i böyle mutlu edebiliriz. Şu kumları da çok da toplayayım birazını. Ya Dudu işte böyle. Yani seni de anlattım Pembiş'i dünkü olay yüzünden ama Pembiş anlamıyor Duru. Sence ne yapmalıyım? Yani seni bile bahsettim. Düşün, hiç Duru ablan üzülüyor mu? Bacağını o kaybetti diye dedim ama işte o Pembiş öyle yapsa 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 da büyüyünce aynı şey olmaz. Merak etme. Ama bak çok üzülüyor. Ta ağlarken iki sokak mahalle arası duydum onun sesini. Duydum, inanabiliyor musun? Duydum ya. Kızımın böyle çok üzülmesine, çok üzülmesine hiç kıyamıyorum. Bak ona kıyamadım. Saçını pembeye boyattım. Ona kendimi boyattım diye. Bak işte bunu onun sevdiği şeylere sokmayacaksın. Bak O öyle der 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 der. Büyüyünce diyeceği hiçbir şey kalmaz. Anladın mı? Yine de ben hala aynı fikirde değilim. Bak ben de bu olayı yaşamış bir insanım. Yani bak ben bunu çok iyi biliyorum. Kol kaybetmeyle aynı bacak kaybetme. Sen de biliyorsun. <laughs> Ama kızım ağladığı için dayanamıyorum, dayanamıyorum. Of of, anlatamayacağız sana herhalde. En iyisi ben bir de bunu Melek'le konuşayım. Melek bilemez, yaşamadı ki o durumu. <laughs> Ama Melek doktor. Dur şunu şu şeyimi bir çıkartayım. Ha, neden ağlıyorsun işte Melek? Ay Melek demişim şey. Meltem. Kızım üzülüyor hep kolunu kaybettiği için. Buna çok üzülüyorum ben de işte. <laughs> Bak ben bir doktorum ama bunu kesinlikle Duru daha iyi biliyor. Evet, bana da bazen kollarını kaybetmiş birileri geldi, bacaklarını falan. Onların ilki de tabii ki de Duru'ydu. İkincisi de işte Pembiş oldu. Bak sen hiç korkmayacaksın. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Duru ne dediyse o olur bak. Büyüyünce hepsi acıması, ondan sonra üzülmesi, ay her şeyi geçer bak, anlamıyorsun. <laughs> Of.